Aktif ve pasif cümlelere bakacağız. Bilmeyen arkadaşlar için hemen aktifin ne olduğunu göstereyim. Çünkü bunları biliyorsunuz. Aktif cümlelere çoğunluğumuz alışık durumdayız. İşte ikinci el telefon alırız, polis katili yakaladı, kararı bekliyorlar falan derken işte özne bellidir. Yani biz ikinci el telefon alırız, polis hırsızı yakaladı, onlar kararı bekliyorlar. Şöyle baktığınızda özne net belli ve bunlar bizim alışık olduğumuz kalıplar, cümle yap- cümle yapıları ve bunların İngilizcelerini de bildiğinizi varsayıyorum. Çünkü bu bir koşuldur. Yani bu dersin tam verim alabilmeniz için buradaki göstermiş olduğum cümlelerin İngilizcelerini de yapabiliyor olmanız gerekiyor. Eğer yapamıyorsanız bu ders size göre değil. Şimdi burası çoğunluğumuz için gerçekten çok kolay. Yani şöyle bakıldığı zaman basit bir İngilizce ile söyleyebiliriz. İşte ikinci el telefon alırız derken işte we buy second hand phones şeklinde çok rahatlıkla söylenilebilir. Ancak bunların bir de pasif halleri var ki onlar da hayatımızın tam da ana merkezinde diyebiliriz. Yani şöyle gereksizmiş gibi göründüğüne bakmayın. Hayatımızın tam merkezindedir. Mesela ikinci el telefon alınır, satılır, tamir edilir. Yani telefon dükkanlarında görürsünüz, afişlerde görürsünüz böyle resmi ortamlar, akademik camia, televizyon, sosyal medya falan or- oralardaki böyle resmi dillerde çok sıklıkla kullandığımız bir e, konu başlığıdır bu pasif cümleler. Yani burada göstermiş olduğum bu cümlelerin tümü şuradaki aktif cümlelerin pasif halleridir. Yani polis katili yakaladı demek yerine katil yakalandı. Kararı bekliyorlar değil, işte kararı bekleniyor, işleminiz yapılıyor, soruşturma başlatılacak, maç ertelendi, mesajınız iletildi. Bunların tümü pasif cümleler veya Türkçe terminolojisiyle, yani Türkçenin dil bilgisi kurallarını ele aldığımız zaman bunun karşılığı etken edilgen şeklindedir. Yani edilgen cümlelere biz bu bölümde nasıl yapabilirsiniz? Onun çok basit ve kısa kestirme yolunu göstereceğim. Tabiri caizse elinize bir tane bir sihirli değnek, değnek vereceğim. O sihirli değnekle siz elinizdeki aktif cümleleri, hani aktif cümleler kolay ya, İngilizcelerini elde etmek sizin için kolay ya. O aktif cümleler üzerinden pasif cümleleri nasıl elde edebilirsiniz? Bununla ilgili bir değnek vereceğim. Sihirli değnek dediğim gibi. İstediğiniz cümleye şöyle dokunduğunuz zaman hemen pasif yapı veriyorsunuz. En basit tabiriyle bu. Biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi ilk başta bildiğiniz şeyler üzerinden gidelim. Çünkü bildiğiniz bir konu üzerine inşa edeceğiz. Ve benim sizden talebim, lütfen işin mantığını kavramaya çalışın. İşin mantığını eğer kavrayabilirseniz aklınıza gelebilecek herhangi bir aktif cümleyi pasif hale getirebilirsiniz çok rahatlıkla. Tabii ki bunu alıştırma esnasında, yani alıştıra pekiştirme yapa yapa o şekilde ustalaşacaksınız. Kolay olmayacak. Çünkü konu başlığı gerçekten zor. İkinci el telefon alırız. Şimdi bu cümleyi siz İngilizce nasıl söylemeniz gerekiyor? İşinizi şöyle kolaylaştırayım isterseniz. Eğer aklınıza gelen cümlelerin İngilizcelerini elde etme konusunda sıkıntı çekiyorsanız cümlenizin başıyla sonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili benim yapmış olduğum hilalok tekniğim var. Kesinlikle ona bakmanızı tavsiye ederim. Cümlenizin başıyla sonuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu cümle, yani biz ikinci el telefon alırız cümlesini siz İngilizce söylemek istediğiniz zaman cümlenin girişine, yani İngilizce cümlenizin girişine şu ikisiyle başlamanız lazım. Biz alırız ikinci el telefonu, yani şöyle bir hilal çizeceksiniz. Bunu yapmak mecburiyetindesiniz çünkü Cümlenizin baş kısmındaki en önemli iki tane kısım, iki kelimeyi veriyor size. Nedir? Kim ne yapar? Kim? Biz ne yaparız? Alırız. Yani we buy. Biz alırız. Neyi? İkinci el telefonu. Dediğim gibi bununla ilgili Hilalok tekniğime kesinlikle bakın. Şimdi bunun konumuz o olmadığı için hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Böyle yaptığınızda bunların aktif hallerini elde edebilirsiniz. Aktif halleri elimizde değil mi? Şimdi bu cümlelerin biz pasif hallerine ihtiyacımız var. Nedir pasif halleri? İkinci el telefonlar satın alınır demek istiyoruz değil mi? Yani cümlenin nesnesini, bakın burası nesne sonuçta değil mi? Yani telefon nesne. Yani cümlenin nesnesini özne haline getiriyoruz. İkinci el telefonları alınır, satılır, tamir edilir, katil yakalandı veya karar bekleniliyor. İşlem, sizin işleminiz yapılıyor. Yani cümlenin nesnesi özne haline gelmesi lazım. Şimdi gelelim dersin en önemli kısmına. Aktif cümlemiz biz ikinci el telefon alırız dedik. Şimdi biz bunu pasif yapmak istiyoruz. Nedir? İkinci el telefon alınır demek istiyoruz. Buradan buraya nasıl geçiş yapabiliriz? Buradaki cümleyi siz Hilalok tekniğiyle çok rahatlıkla İngilizcesini bu şekilde elde, elde edebileceğinizi ben söyledim. Şimdi burada elde etmiş olduğumuz basit bir cümle, yani present simple cümlesini onun edilgen halini, yani ikinci el telefon alınır şeklinde nasıl değiştirebiliriz diyorsanız ki bu biraz zor çoğunluğumuz için. Ben size bir tane sihirli değnek vereceğim. O değneğimiz de şu. Be verb three. Hemen korkmayın. Çok basit burası. Be am is are değil mi? Am is are fiilin üçüncü hali. Bunu biliyor olmanız bütün pasif edilgen cümleleri yapabileceğiniz anlamına geliyor. Altına imzamı atarım çünkü ben <laughs> kendim bu şekilde biliyorum bunların çoğunluğunu. Öyle pratik yapmıştım zamanında. Bakın yapmanız gereken iki şey var. Bir, cümlenin şu fiili var ya, şu fiili, yani cümle ne kadar uzun ya da kısa olursa olsun hiç fark etmez. Dikkat edeceğiniz ilk şey şu. Fiilin bir özelliği, yani fiilin kaçıncı hali bu? Fiilin özelliğinden kastım bu. Fiilin kaçıncı hali? Birinci hali mi, ikinci hali mi, üçüncü hali mi? Yani fiillerin birinci, ikinci, üçüncü halleri var ya. Bunu bildiğinizi varsayıyorum. Bu birinci hali değil mi? En sonunda birinci hali bu buy. Şimdi bu bir fiilin özelliğidir. Bu özelliği siz be'ye vereceksiniz. Kendisini ise fiilin üçüncü haline vereceksiniz. İki şey yapacağınız. Fiilin özelliğini buna, fiilin kendisini buna. Yani şu fiili eğer ben olarak düşünürseniz benim özelliğim erkek olmam değil mi? Yani erkek olma özelliğimi buna veriyorum, bedenimi ise buna veriyorum. Onun gibi bir şey. Buraya ne gelirse gelsin, hangi zamanda olursa olsun hiç fark etmez. Özelliği neyse buna vereceksiniz, kendisini buna vereceksiniz. Mesela burada özelliği geçmiş zamandaki bir fiil, tamam mı? Geçmiş halini alacaksınız, kendisini buna vereceksiniz. Burası mesela gelecekle ilgili. Gelecek halini buna vereceksiniz, kendisini ona vereceksiniz. Fiilimizin özelliği fiilin birinci hali. Dolayısıyla be'ye verdiğimiz zaman be'nin birinci hali am is are. Am is are'ı buraya yazdık. Fiilin kendisini de buraya verdik. Buy fiilinin üçüncü hali bought. Yani am is are bought. Siz bunu bir kenara yazdığınız zaman bu şekilde am is are bought şeklinde yazdığınız zaman başına nesneyi koyduğunuzda cümleyi tamamlamış oluyorsunuz. Yani ikinci el telefonlar değil mi? Eninde sonunda bizim nesnemiz özne haline gelece- gelecekti ya. İkinci el telefonlar çoğul olduğundan dolayı am is are'dan bir tanesini seçeceksiniz. Are diyeceksiniz. Yani şuradaki İkinci el telefonlar, yani onlar değil mi? En de sonunda onlar, they diyebilirsiniz. They are bought şeklinde de noktaya, noktalayabilirsiniz. They derken, yani onlar derken neyi kastettiyseniz ismini de açık bir şekilde yazabilirsiniz burada olduğu gibi. Second hand phones are bought şeklinde cümleyi noktalayabilirsiniz. Bir örnek daha yapalım isterseniz. Kafalar karışmasın. Mesela polis hırsızı yakaladı. Bu cümle sizin için kolay çünkü past simple cümlesi. Hırsız yakalandı demek istiyoruz. Bu cümleyi biz Hilalok tekniğiyle şu şekilde police caught the killer şeklinde İngilizcesini elde, ede- elde edebiliyoruz. Police caught the killer. Polis yakaladı katili. Yani katili yakaladı. Şimdi biz katil yakalandı demek istiyoruz. Buraya hırsız yazmışım. Neyse, katil olması gerekiyordu. Öyle algılayın. Katil yakalandı demek istiyoruz. Dolayısıyla yapmamız gereken şey neydi? Bizim sihirli değneğimiz. Am is are fiilin üçüncü hali değil mi? Am is are. Am is are burada. Fiilin üçüncü hali burada. Tek yapmamız gereken şey fiile odaklanmak. Fiili bulmak zor değil arkadaşlar. Zaten siz bu cümleyi kurarken Hilalok tekniğinden kim ne yapar ile buldunuz ya, kim polis ne yaptı yakaladı. Yani buradaki ne yaptı kısmı zaten cümlenin fiili, yani uzaklarda değil. Sizin bildiğiniz şey bu. Fiilinize bakıyorsunuz ve fiilin bir özelliği, özelliği nedir? Geçmiş hali değil mi? Yani burada geçmiş hali. Past, yani fiilin ikinci hali. İkinci hali var. Bunu buraya vereceksiniz. Kendisini ise buraya vereceksiniz. Am is are'ın ikinci hali was were. Yakalamak fiilinin de üçüncü hali aynı şekilde yine caught. Yani şöyle baktığınız zaman the killer was caught by the police şeklinde cümleyi noktalamış olacaksınız. Yani siz şunu buluyorsunuz. Bulduğunuz zaman başına zaten bu nesne var ya, onu koyuyorsunuz, tamamdır. Özneyi en arkaya gönderiyorsunuz. İsterseniz yazın, istemezseniz yazmayın. Hiç de problem değil. Bir örnek daha yapalım. Mesela farklı bir zamandan. Ben işleminizi yapıyorum. Pasif hali, yani işleminiz yapılıyor demek istiyoruz. Hani bankada şeylerde bankamatik işlem yaparken karşınıza çıkıyor. Onun gibi bir şey bu. Ben işleminizi yapıyorum diyebilmeyi başarabilmeniz lazım. Bunu siz işte Hilalok tekniğiyle yaptığınızı varsayıyorum. I'm doing your transaction diyerek cümlenizi tamamlamış olacaksınız. Şimdi biz bu cümleyi pasif halde, edilgen halde yapmak istiyoruz. İşleminiz yapılıyor demek istiyoruz ve sihirli değneğimizi buraya koyuyoruz. Am is are fiilin üçüncü hali. Cümlemizdeki fiil şurası arkadaşlar. Doing, yani I am doing, ben yapıyorum. Doing kısmındaki do'nun, bunun özelliği ne? I N G alması. I N G'si var değil mi? Bakın İlk başta buraya rüşvet verecek. Tamam mı? Varını yoğunu buraya verecek. Kendisi buna gidecek. Onun gibi bir şey. Hep çaprazlama olacak. Özelliği ing olması. Be'ye ing eklerseniz ne oluyor? Yani B E I N G being oluyor değil mi? Yani being, do'nun üçüncü hali done. Being done. Yani am is are being done. Onu yazdıktan sonra zaten transaction'ı koyuyorsunuz. Your transaction is diyeceksiniz. Neden? Çünkü transaction işlem. Yani he, she, it'teki it de diyebilirsiniz. It is being done diyerek noktayı koyabilirsiniz. It'i açtığınız zaman zaten your transaction, yani sizin işleminiz.
Yapılmaktadır. Yapılıyor demek mecburiyetinde değilsiniz. Makta mekteler de devamlılık belirtiyor eninde sonunda. Your transaction is being done. Peki biz bunu olumsuz yapamaz mıyız? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Your transaction is not being done derseniz iş biter. Bunu biliyorsunuz zaten. Soru yapamaz mıyız diyorsanız şuradaki am is are'ları başa atma gibi bir teknik göstermiştim geçmişte bir sürü bölümlerde. Bunu başa atıyorsunuz. Is ise başa, e, are ise başa, am ise başa, yani soru yapmak istediğinizde is your transaction being done? Sizin işleminiz yapılmakta mıdır ya da yapılıyor mu şeklinde sormuş olacaksınız. Hatta başına W H bile getirebilirsiniz. Where is your transaction being done? Sizin işleminiz nerede yapılmaktadır? Yani bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümdeki göreviniz burada yapmış olduğum işlemin mantığını anlamaya çalışın. Çünkü bir sonraki tense'lere diğer perfectly tense'ler uyarlayabilme konusunda önemli bir yatırım olacaktır. Bununla ilgili ilerleyen süreçlerde videonun açıklamaları kısmında bir alıştırma P D F'e de bırakacağım. Açıklama kısmına bakarak o şekilde indirip kendi kendinize de çalışabileceksiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.